Büyükler boynu var, egzoz açık.
Mez Tutkunları kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Bin karbüratörlü bir motor.
Bugün Cihan Usta'nın yanına geldik yine.
Bin karbüratörlü. Bir büyük de boynu var, egzoz açık.
Evet.
Ön dişli yirmi dört. Bir de arka on sekiz jantı ben çıkardım. Bayrağın büyük tekeri taktıydım. Bayrağın arka tekeri yirmi dört jantı o siyah ve F Z'ye takmıştım. yirmi dört jantla gittim. Motor dış ayarla gidiyor yüz seksen yüz seksen beş. Okey, şimdi orada takımları alın sökün. Motorda diyorum modifiye yok. Korkudan sökemediler motoru.
Usta kolay gelsin.
Orijinalla madara ettim hepsini. He, Bozantı'ya da onun için gittim, itiraf ediyorum. Orijinalla madara etmek için.
Usta kolay gelsin. Hemen laf anlatıyordun.
Eyvallah.
Girdim ama dükkana böyle. Ne anlatıyordun?
Evet.
Hayırdır inşallah.
Ne?
Ne anlatıyordun?
Yo, bir zamanlar bozantı yapmıştık, onu anlatıyorum serüvenlerime.
Ha. Yarış mı yaptınız?
Yok, o, gezmeye gittik. Enes'in motorunda o zamanlar modifiye yok.
Kim kim?
Orijinal.
Tamam.
Yani orijinal üç yüz bir, yetmiş yedi. Üst kapağı, grangı, Seyhan grangı.
Evet.
Orijinal. O motorda biliyorsun volantlı. Statörün bile üstü alınmamış.
Hı hı.
Artı bin karbüratörlü bir motor.
Evet.
O gün Bozantı'ya gittik işte. Ben geri gelirken Bozantı Tekir. Tekir'den sonra Adana'ya doğru filmin sonunu biliyorum zaten.
Ha.
İşte dış ayarla gidiyordu motor. Bir deve boynu var, egzoz açık, bin karbüratörlü bir motor. Ön dişli var.
Evet.
Bayrağında büyük teker, yirmi dört tekeri takmıştım.
Evet.
dört kilometre yata yata gittim otobanda. dört kilometre.
Ne oldu peki?
Motor da diyordu, tut tut, tut diyor, Adana'ya kadar gidek. Dördüncü vitese kadar eğilerek gidiyordum ben. Artık dörtte motor zinlemeye başladı.
Evet.
Üstüne bir yattım, baktım kitleyecek. Beşi istiyor. Elimi vites koluna uzatıp beşe bir çektim. Ver yansın. Dört kilometre yata yata gittim. Artık ben yoruldum da sağa çektim.
Peki ortalama hızın kaçtı tahminen?
Rüzgar arkadan vuruyordu, yüz doksanlara çıkıyordu. Rüzgar önden vuruyor, yüz seksen, yüz seksen beş, yüz seksen, yüz seksen beş gidiyordu. Rüzgar, hava çok rüzgarlıydı.
Evet.
yüz doksanlara çıkıyordu ama karşıdan vurdu mu yüz seksenlere düşüyordu.
Peki seninle boğuşabildi mi motorlar diğerleri?
Yani orijinal. Yok vallahi on dakika sağa çektim. on dakika bekledim de öyle geldiler yanıma.
Hmm.
İçlerinde modifiyeli yetmiş altılar falan vardı hep. otuz kırk direkt yediler.
Belki doksan yüz geliyorlardır ama basmamışlardır.
Vallahi bilmem, ben orijinal motor bin karbüratörlüye yattım. Motor da tut diyor, Adana'ya kadar gidelim.
<laughs> Bu arada e, onu niye söktün?
Neyi?
Elindekini.
Bunu ters takmışlar.
Toplarken mi ters takılmış?
Burada bir köşe var bak.
Evet.
Şu köşe tırnak, bu silindirin fiberi.
Sağ alta gelen yer.
Manifoldla silindirin arasındaki fiber.
Hı hı.
Bu köşeli yer sağ aşağı köşeye gelir. Ters takmışlar.
Bilmeyenler öğrensin.
Ben de bunu yetmiş altı üç yüz bir yaptım. Şu an üç yüz bir yetmiş altı fiberi düzelttim.
Eline koluna sağlık. Bu arada Özkan abiye hayırlı olsun. Öz Yaman lastik arkadaşlar.
Evet. üç yüz bir yaptım.
Bu da Özkan abinin motoru. Cihan Usta iki yüz elli birdi. üç yüz bire çevirdi. Ayrıca fiberi de yanlış takmışlar diyor Cihan Usta.
yetmiş altı oldu.
Fiberi düzeltiyor. Cihan Usta yetmiş altı olmuş. Zil egzoz sanırım.
Egzozunu da yaptık.
Zil oldu.
<clears throat> Egzozu da büyülü oldu.
Şu an topluyor arkadaşlar Cihan Usta.
Bu işte yani.
Evet.
Ee, yaşadığımız e, maceraları anlatıyoruz, bir de mes topluyoruz.
Motor yapıyoruz. <laughs> Fahri abi çay getirmiş sana.
Evet.
Fahri abi hoş geldin.
Eyvallah, sağ ol.
Nasılsın abi, iyi misin?
İyiyiz. Çok şükür. Buna şükür.
Çay getirmişsin Cihan Usta'ya.
Evet çay, evet çaysız bir hayat düşünemiyor. Çay getirdi bana.
Çay içsin diye he?
Evet aynen. Arada bir arada bir, sağ ol, arada bir böyle sürpriz yaparım.
İyi abi, hoş geldin. Bu arada bugün e, Arife.
Evet.
Buradan da herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun inşallah.
Evet evet. Her kişi bayramını kutluyoruz. Bizi izlemeye devam edin.
Teşekkür ediyoruz.
Sizleri seviyoruz.
Teşekkür ederiz Fahri abi.
Görüşmek üzere.
Bu arada e, Osmaniye'den Emre kardeşimiz burada. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba.
Seni biraz daha şu tarafa alayım. Kameranın açısına geç. Heh. Böyle iyi.
Üstümüzde de atlet var, hava sıcak Adana'da.
Bir şey olmaz. Hem motorunu hem seni alayım aynı zamanda.
<laughs> Aynen abi.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyi, sizleri sormalı.
Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün niye geldin buraya? Motorunda bir sıkıntım vardı, bir şeyim vardı.
Vallahi abi bayram öncesi bir bakım yapalım dedik motora. İşte ufak tefek karbüratör ayarı falan, hava ayarı.
He, motora bakım yaptınız.
Hem de bir Cihan Usta'yı sizleri görelim dedik.
Evet. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın.
Geldik abi.
İyi ki geldin.
Sağ olasın, siz de iyi.
Osmaniye'de havalar nasıl?
Vallahi aynı burası gibi yanıyor, sıcak abi.
Sıcak.
<laughs> Aynen.
Motordan memnun musun? Herhangi bir sıkıntı var mı?
Çok şükür memnunum ya. Zaten Cihan Ustam veriyor ayarı.
Cihan Usta vermiştir ayarı.
Makine iyi, aynen öyle.
Eminim yapar.
Kafam rahat oluyor çok şükür.
Zaten motorunun görseli de on numara arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Eyvallah.
E, motor satıldı ama yabancıya gitmedi. Yeni sahibi zaten Emre. Motora da gözü gibi bakıyor kendisi.
Eyvallah.
Motor zaten her şey ortada arkadaşlar. Daha önceki videolar da var biliyorsunuz.
Aynen.
Evet, e, Ustam Cihan. Bugün ne yapıyorsun?
<laughs> Dinliyorum.
Bugün ne yapıyorsun?
Valla bugün ne yapıyorum? İşte o üç yüz biri yetmiş altı yaptığımı topluyorum. Egzozunu da yaptım. İşte onunla uğraşıyorum bitsin diye.
Bayramdan önce vermeye çalışıyorsun insanlara.
Motoru mu?
Bazılarını, evet.
Yok, bayramda burada kalsın.
Hmm.
Kafam eser, ben ondan gezmeye giderim bayramın dördüncü günü.
Açmak için diyorsun.
He.
Anladım. Rodajını yap- ben yaparım diyorsun ha?
Yani. Ben gezerim.
Zaten Özkan abi de buna çok memnun olur.
He.
Gençler çay içiyor musunuz? Çay vereyim mi?
O da diyor gez de açılsın.
<laughs> Rodaj yap diyor ha?
He.
İyi, güzel.
Şimdi bu yetmiş altı mı oldu?
Evet. iki yüz elli bir de üç yüz bire çevirdik.
Esmer piston ile. üç yüz bire döndü şimdi.
Aynen.
Dişli falan bir şey ayarladın mı yoksa sadece egzoz ve alt takım mı?
Yok şimdilik egzoz bir de üç yüz bir yaptık, ileride dişli atarız. Hele bir açılsın. Bunda hızla işi yok.
Özkan abinin zaten motorları biblo gibi.
Ha, hızla işi yok.
Hepsi birbirinden güzel maşallah. Buradan da Özyaman Lastiğe selam olsun. Özkan abi ve Serkan kardeşime bol bol selamlar. Motor şu an pis arkadaşlar. Yaklaşık iki haftadır burada yatıyor. Biraz pis olmuş. Yıkadıktan sonra zaten bol bol videolara gelir yine sizlere.
O geliyor diyor ki Fahri'nin oğlu geliyor. Lan dedim ben de babamın oğlu.
Cihan Usta uğraşıyor. Hava sıcak. Bu arada e, motor olacak arkadaşlara e, biraz bekletiyoruz. Çünkü şu an Cihan Usta çok yoğun arkadaşlar. Bunların gitmesi lazım. Dışarıda da var ayrıyetten arkadaşlar. Şöyle.
Abi ben bir eve gideyim.
Bunlar gitsin ki diğerleri gelsin.
Çiti getireyim. Çiti getireceğim ha.
Tabii ki.
Hadi git getir bakayım.
Kapı götüreyim de çiti getireyim.
Şiko getirecek mi?
Yok Çiko evde sıcak ya. Ona şimdi su kabına...
Şiko sıcakta çıkmıyor mu?
Yok. Kapıdan çıkmıyor çünkü.
Ne diyor?
Sıcak diyor.
Hava sıcak diyormuş.
Öğlen size onu mu bekliyor?
Şimdi gidip ona ne yapacağım biliyor musun? Su kabına...
Şiko'yu da mı getireceğim dokuz ola?
He tabi.
Evet.
Olmazsa olmaz sepeti var arkaya atarım onu.
Ha getir onu ha.
O da yüzer ha. Bizden iyi yüzüyor.
Şiko da dokuz olağa gelsin.
Cihan Usta da balık gibi yüzer.
Can bana dokuz onu soruyor biliyor musun diyor.
Ya sen nereden bileceksin abi dokuz Bu
Balık gibi yüzer. Sana mı soruyor Cihan Usta?
Ben ne bileyim do ben dokuz onu ne bileyim ilk defa duyuyorum, ismini ilk defa duyuyorum.
adam görmemiş etmemiş.
Yani her hafta giden adama bunu sormuş ha.
Yani orada dokuz tane oluk mu var? Ondan mı dokuz oluk demişti?
Yok ora normalde sekiz olukmuş.
Sonra dokuzuncuyu sen mi ekledin?
Bizim bir Fahri var. Fahri.
He.
Fahri dokuzuncu olağı açınca dokuz oluk olmuş.
Bu, bu arkadaş berber mi usta?
Aa.
Ha yıllar önce berberdi.
Şu an ne iş yapıyor?
Şu an e, emeklisini yiyor.
<laughs>
Emekliyor şu an.
Emekli mi Fahri abi şimdi?
Ben geliyorum.
Biz oralara ilk gittiğimizde yıllar olmuş.
Bence şu an Fahri abi geziyor usta.
Biz oralardayken siz oraları bilmiyorsunuz ha.
Yani her köyünde ismini bilmeyiz ama.
Geliyorum abi.
Evet bu arada e, motor toplarken bize biraz ufak tefek bilgiler verir misin? İşte şurası şöyle olur, burası böyle olur gibi. Var mı burada hani detayında söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Bunu böyle takın, bunu böyle takın, bak bu böyle olmaz.
Yok işte o silindirle manifoldun arasındaki siyah fiberi takarken dikkat etsinler.
Fiberi diyorsun. Evet. Dikkat etsinler diyorsun.
Onu ters takmasınlar. O köşeli tırnaklı yeri sağ aşağı gelecek, sağ tarafa.
Sağ aşağı.
Onu ters takmışlar.
Evet. Bu arada telefonun çalıyor.
O yani. Çalsın bakarız şimdi.
Telefon. Emre şunu susturabilir misin ya sana zahmet?
Peki bugün buna start verecek misin?
Hele bir toplayayım edeyim bakarım. Daha karbüratörünle uğraşacağım.
Ha, karbüratörü söküyorsun galiba. Şu an karbüratörü sökecek misin yoksa?
Manifoldu sıkıyorum.
Yok, ondan sonra karbüratörü sökecek misin yoksa?
Tabii.
Egzoz takıp çalıştıracak mısın? Onu merak ediyorum. Ses dinletmek amaçlı soruyorum. Hem sesini ben merak ediyorum hem de arkadaşlar merak ediyor. O zaman bekliyorum sesini. Kim arıyor?
Kadir Hastane, Mez.
Aç bayım aç.
Bir telefonla konuş sen. Ben de şöyle bir çekeyim.
Ha dinliyorum. Eyvallah.
Arkadaşlar e, gördüğünüz üzere biraz azalmış durumda fakat hala çok.
Bugün mü? Yarın buradayım yarın. Al sen bugün alacaklarını, mezle uğraşıyorum.
Bundan sonra diğer motorlar gelecek zaten.
Ha.
Bekliyoruz. Cihan ustamız bunu taksın.
yüz elli kere dedik git al, daha gitmedin mi?
Ondan sonra bir egzoz sesi dinletiriz sizlere. Daha sonra videoyu sonlandırırız.
Tamam oradan beni ara, ben söylerim hadi.
Daha zinciri de takmamışsın galiba.
Daha işimiz var ya, zincir.
Ha, uzun o zaman işi bayağı.
Motor tabi. Acelemiz yok.
Acelemiz yok.
Rektefeden geldi ya.
Evet.
Daha gerisi gelir.
Usta peki bu zamana kadar Mez'le yaptığın en garip olan yarış hangisiydi?
Ha?
Bu zamana kadar Mez'le yaptığın en sana böyle hani en unutamadığın yarış hangi yarıştı? Onu merak ediyorum.
Mersin'deki C G ile hukla kalkışımız güzeldi.
Nasıl oldu?
Gerisi hikaye zaten.
Ha diyorsun ki C G
Zaten biliyorsun, Mezide bir ben kaldırırım onun yanında.
Adana'dan başka.
Gerisi civciv.
Hatta şöyle diyorum, Türkiye'de ne kadar e, mez yapan usta varsa arkadaşlar, bu zamana kadar biz duymadık hiçbirinin e, C G ile yarışacağını güncel zamanda. Ha eskiden yüz seksen yüz doksan yaparken C G'leri geçtiler. Geçenler oldu ama şu an C G'ye hiç kimse geçemez. Hiç kimse de C G ile yarış kal yapamaz Cihan Usta'dan başka. Ben buna inanıyorum. Zaten Cihan Usta kendi motorunu C G'ye hazırlıyor normalinde ama Mezde'yle de yarışacak. Yarış var. Uğur abiyle yarışacak.
Şimdi bak eskiden ne oluyordu?
Nosu'la.
Gerçeğini benden duysunlar.
Tabii.
C G ile bin dört yüz metre mez kalkıyordu ya.
Tamam.
C G bir kalkıyordu. Çok çabuk yüz doksan beş iki yüz yapıyordu C G.
Sonu kaçtı C G'nin sonu?
bin dört yüz metrede çok çabuk kalkıyordu.
Tamam. Tamam.
yüz doksan beş iki diyor kalıyordu C G.
Evet.
E ilk kalktıklarında da C G zaten meze bir direk atıyordu, bir buçuk direk.
Evet.
Mez de arkadan iki yüz beş kilometreye çıktığında yakalıyordu onu. Olay o.
Yani C G'nin en kralı iki yüz yapıyordu o zamanlar.
Yani Mez de arkadan iki yüz beşle gelip yakalıyordu, başka bir şey yok.
Doğru mu? Şu an C G iki yüz on beşin üstüne çıkıyor galiba.
Yani ama artık öyle değil.
Ya, o yüzden yarışamazlar artık.
Tabii ki.
Peki sen niye C G C G diyorsun?
Benim için fark etmiyor. Ben kendime, yaptığım işe, sürücülüğüme güveniyorum ki.
Evet.
Ben kaldırırım, kalkarım diyorum.
Yani buradan meydan okuyorsun ha?
Ha.
Helal, helal. Peki sen motorunla uğraş. Daha sonra yine seni çekeriz usta.
Ya bizim ne hukundan ne fukundan korkumuz yok.
Biliyorum, biliyorum.
Geçeriz, geçer, geçiliriz, yanında kaldırırız.
İnşallah.
Bazıları da yanına yaklaşmaya korkuyor.
Niye? Isırıyor muymuş?
Cesaret yok.
Isırıyor mu C G?
Ne olur yani, en fazla kalktın dördüncü, beşinci vites. Geçecekse dörtten beşten sonra ayrılır giderse, geçerse geçer.
Evet.
En fazla geçer yani, ne? Bu kadar da korkmanın anlamı yok.
Doğru, doğru.
Ha?
Kesinlikle öyle. Sana katılıyorum.
Zaten yanında kalkabilip geçeceklerini bilsinler. Her gün Süloş'la video yapıp çöküntü yaparlar.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Ben hepsini bilirim.
Kesinlikle. Peki usta buradan e...
Ama geçemediklerini bildikleri için herkes ağzını kapatmış susmuş.
<laughs> Doğru.
Siz bana sorun o alemi.
Bu alemin kara kutusu arkadaşlar.
Tabii.
Cihan Usta. Buradan e, tüm ustalara selam olsun. İsmini sayıp sayamadıklarımız hepsini arkadaşlar. Kimseyle alıp veremediğimiz yok. Çok şükür. Motorlar otobanda konuşur. Kimsenin kimseyi gaza getirdiği yok. Öyle mi usta?
Aynen.
Bazıları diyormuş ya gaza getiriyor Kenan Cihan Usta'yı.
Beni kimse kazak köze getiremez.
Kimsenin kimseyi gaza getirdiği yok. Cihan Usta'nın da kimseye ihtiyacı yok arkadaşlar. Evet Cihan Usta, takipçilerimize söylemek istediğim bir şey var mı? Videoyu sonlandıracağım.
Yok vallahi herkese saygılar diyoruz. Uğraşıyoruz işte.
Teşekkür ediyoruz. Sana da kolay gelsin diyorum.
Eyvallah.
Dikkat et kendine. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Evet Fahri abi. Takipçilerimize söylemek istediğin bir şey var mı?
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Uykun mu geliyor senin?
Başım ağrımadı ya.
Geçmiş olsun. Evet Emre, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi herkese hayırlı bayramlar. Herkesin bayramı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.